Yeni çağın popüler mesleklerinden biri olan online içerik yazarlığını bir meslek olarak yapmayı düşünüyorsanız, nasıl içerik yazarı olabileceğiniz hakkında izlemeniz gereken yolları sizlere anlatacağım. Daha önce yazarlık tecrübeniz olmaması önünüzde bir engel değil. Öncelikle cesur ve kararlı olmalısınız. Her şey karar vererek ilk adımı atmakla başlar. Eğer yazmayı seviyorsanız siz de iyi bir içerik yazarı olabilirsiniz. Online dünyanın kendine has bir dili ve kuralları var. İçerik yazarı olarak öğrenmeniz gereken ilk şey online platformda nasıl içerik yazabileceğiniz olmalıdır. Bir şeyleri bilmek farklı, bildiklerinizi ifade edebilmek farklıdır. İçerik yazarlığı için bilgiyi okuyucuya doğru ve anlaşılır bir dille aktarabilmeniz gerekir. Yani yazma yeteneğinizi bilgi ile birleştirerek iyi bir içerik yazarı olabilirsiniz. Nasıl aktaracağınıza dair yöntemleri öğrenerek beceri kazanmak için içerik yazarlığı ile ilgili enstitünün ücretsiz online içerik editörlüğü eğitimi ile iyi bir kariyer için fırsat yaratabilirsiniz. Bir haftalık eğitim sürecinin sonunda içerik yazarlığının inceliklerini öğrenmiş ve bu işi yapmaya hazır hale gelmiş bir içerik yazarı adayı olabilirsiniz. Eğer içerik yazarı olma yolunda adımları attıysanız, kendinizi geliştirmek ve bu işi bir meslek haline getirmek istiyorsanız ya da aslında bir içerik yazarıysanız bazı özelliklere sahip olmalısınız. İçerik yazarlığı freelance bir meslek olmasına rağmen disiplin gerektiren bir iştir. Her ne kadar çalışma saatlerinizde esnek olsanız dahi sorumluluklarınıza bağlı olarak bu işi yapmalısınız. Şöyle ki müşteriniz tarafından verilen bir işi belirtilen tarih ve saatte teslim etmeniz içerik yazarlığının en önemli kilit noktasıdır. Dolayısıyla her ne kadar evden çalışıyor da olsanız iyi bir iş planı yapmanız ve işlerinizi zamanında teslim etmeniz önemlidir. Disiplinin yanı sıra size gelen iş ile ilgili yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışın. Araştırmalarınız ne kadar iyi ve sağlam kaynaklardan yapılmış olursa üreteceğiniz içerik de o kadar iyi olur. İyi bir içerik yazarı bilgisi olduğu ya da olmadığı bir iş gelse bile onu başarıyla yazıp teslim eder. İnternet denilen ucu bucağı olmayan bir platformda bulamayacağınız bir şey yoktur. Araştırırken de oldukça dikkatli olmalı ve elinizdeki bilgilerin doğruluğunu sorgulamalısınız. Öyle bir an olur ki çalışmak istersiniz. Ama klavyenin başına geçtiğinizde o kelimeleri klavyenin tuşlarına basarak yazamazsınız. Bunun için ise yapmanız gereken dikkatinizi dağıtan her şeyi kendinizden uzaklaştırmak olacaktır. Yüksek konsantrasyon ve her koşulda işe odaklanabilmek iyi bir içerik yazarında olması gereken özelliklerdendir.
İçerikte özgünlük esastır. Çalıntı ve kopya içerikler editörlerinize ya da işverenize iyi bir itibar bırakmaz. Ayrıca ister bir web sitesine içerik yazıyor olun, ister bir firmaya bağlı olarak iş yapıyor olun, hiç fark etmez. Arama motorları tarafından kopya içeriğin fark edilmesi hiç de zor değil. Dolayısıyla araştırmalarınız sizin için sadece bilgi kaynağıdır. Bu bilgileri kendi anlatım dilinizle anlatabilmeniz, yani özgün olmanız gerekir.